Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün City Car Driving oynuyoruz. Altımızda bir Mercedes Brabus var. Jeep şeklinde. Araç bayağı güzel. Şöyle içinde hemen bir dolanalım. <laughs> Görüyorsunuz her şey otomatik, her yer düğme dolu. İşte arkası, önü. Biraz bayağı detaylı yapmışlar ya. Arkadaki yani elektrikli cam düğmelerine kadar her şey yapılmış. Dışından şöyle bir gezelim. Böyle sanatçılar da zenginler de falan olan araçlardan. Belki bir araziye falan gireriz, olmaz mı? Çalıştıralım. <laughs> Oho, sese bak. Aa, hasta oldum, çok tatlı. Heh, şimdi geçti vitese. Farları açtık. Emniyet kemeri, el freni. Dumanı verdik de bu ses nedir ya? <laughs> Çok iyi ya. Biraz yavaş, onu söyleyebilirim ama <laughs> çok tatlı. Gerçi yavaş dediğim 200'e çıkmış. İşte Mercedes konforu gençler. Fark ettirmiyor. Şu an mesela 180'le gidiyormuşuz. Gerçekse. Vallahi jiple de makas attık yani. Atmadık demeyiz. Araç fena güzel. Yapma be. Biraz motosiklet sesi gibi yapmışlar ama hani gürleme açısından tatlı yani. Çak bir selektör. Böyle bir kontrol denemesi.
Frenler çok zayıf, onu söyleyeyim. Durmuyor yani. Bak dibine kadar bastım freni ama bana mısın demiyor. Her türlü de çıkar yani. Şunu bir araziye mi soksak ya? O dönüşü yasak birader. Bu şehirde tek kural dinlemeyen benim. Yapmayın böyle. Bir de duraydın çok iyiydi ya. Ses çok güzel ya. Kulağım sesleri bir anda. Bunda böyle yavaş yavaş gideceksin. Şu gur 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 yapıyor ya. Bu olacak. Duyacak millet bunu. Hadi bakalım. Şöyle topraklı bir yol bulaydım. Güzel olabilirdi yani. Sanırım buldum ya. Bu yol birazdan bitiyor. Daha önce burada ben kaza yaptım. Şuradan sağa dönüp bitiyor. Yavaşlayayım. Evet. Evet. Tamam. Vallahi bulduk yolumuzu. Bildiğin offroadçu olduk şu an.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Dön. Alan bol. Kaza yapmayız herhalde burada. Dön. Dönmeyeceğim belliydi. Çitlerin üstünden atladık yalnız ya. Acaba bir yerden sonra tekrar yola çıkabileceğiz mi? Dönmüyorsun ya. Araç yürümüyor gençler. O zaman bize müsaade. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi maalesef. Yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.